Selam arkadaşlar. 8 Mart 2025 Cumartesi sabahındayız. Şu anda İstanbul'dayız, Bostancı'dayız. Havalar düzeldi İstanbul'da neyse ki. Şu anda bugün konuşmak istediğim durum tabii ki biliyorsunuz bugün en sonunda bu beklenen Trump'ın kripto açıklaması geldi. Daha doğrusu Beyaz Saray'da bir kripto toplantısı yapıldı. Ve Bitcoin, dün de zaten Bitcoin'in rezervi yapılacağına dair Amerika'da bir imza atılmıştı ama bakıyorsunuz piyasalara Bitcoin'in fiyatı 85 bin dolarlarda, yani düşük. Bir ara biliyorsunuz 110 bin dolarlara falan çıkmıştı. Ama hani işin özü Bitcoin rezervi Amerika'nın hep konuşulan kurulmuş durumda şu anda. Bu gerçekten çok büyük bir haber. Piyasalar henüz bunu fiyatlamamış olsa da, yani veya fiyatlamıştır da hani beklenen o yükseliş olmamış, hatta bir düşüş olmuş olmasına rağmen bu haberin büyüklüğünü değiştirmiyor. Çünkü devletin böyle bir Amerikan hükümetinin böyle bir dayanak oluşturmasıyla beraber artık Bitcoin çok daha eskisine göre nasıl diyeyim, güvenli bir liman. Yani İngilizcesi legitimate bir liman. Dolayısıyla kimse artık işte eskisi gibi Bitcoin'e hani şey yapamaz, laf edemez. Öyle söyleyeyim. Şu ana kadar burada önemli olan şeylerden bir tanesi şu. David Sacks bir açıklama yaptı. İşte Amerika'nın 200 bin tane zaten bir Bitcoin'i varmış bugüne kadar. Ve ilk yapacakları şey o Bitcoin'leri satmamak olacak ve o Bitcoin'leri toplayıp bir Merkez Bankası altın rezervi gibi bir Bitcoin soğuk cüzdan rezervi yapacaklar. Bir yandan da gözüm şeyde. <laughs> Bu tarafa doğru bir köpek geliyor vişneyi görünce. Onda neyse durdu. Dolayısıyla yani böyle bir rezerv olacak şeyde, Amerika'da. Bu çok önemli bir haber. Şimdi fiyatların yükselmemiş olmasının bir sebebi aslında beklenen haber Amerika'nın Bitcoin satın alacağı idi. Ama hani Bitcoin alınmayacağını duyurdu Trump.
Ve bu arada bunları duyururken böyle biraz sanki çok da ne yaptığını bilmiyor gibiydi. Yani hani çok şey modunda. Hani sağ kolum işte David Sacks, ben ona güveniyorum. Hep böyle öyle bir tavır sergiliyor açıkçası. Ki galiba oğlu da biliyorsunuz bu işlerin içinde. Biraz öyle bir mod. Yani hani kendisi tabii şu anda uğraştığı çok fazla çok önemli meseleler var dünya çapında. Ki onunla da ilgili ayrı bir video yaparım inşallah. Yani işte şu anda işte Rusya, Ukrayna arasında olan bitenler, Avrupa, Kanada vesaire bir sürü konuyla ilgileniyor adam. Bir yandan da şimdi hani söz vermiştim değil mi falan diyerek bu açıklamayı yaptı. Hani muhtemelen etrafındaki o diğer elemanlar böyle bir sonuçta sözü vardı diye bastırdı ve bir an önce bu şeyi çıkarttı. Ama dediğim gibi aslında şu an için çok büyük bir şey değil. Ama önemli, şöyle önemli. Yani hem az önce söylediğim gibi Bitcoin'e bir legitimacy kazandırıyor hem de şu da önemli. Yani Amerika'nın gerçekten elindeki Bitcoin'u artık resmi bir şekilde değerlendirecek olması, bunu bir merkeze geçiriyor olması Amerika için önemli. Ve bu arada 200 bin dediğim gibi Bitcoin'leri olduğu konuşuldu ama bu muhtemelen yanlış olabilir. Ben bunu Mastodon'da da yazdım. Yani hani 200 bin tane bir Bitcoin, aslında toplamda 400 bin, 500 bin bugüne kadar Amerika'nın işte şey bu işte Silk Coin gibi böyle yasal olmayan faaliyetlerden onları hani durdurduğu zaman elde ettiği Bitcoin miktarı. Ama bunların işte bir kısmını sattı. En çoğu da aslında Tim Draper'a gitti bu arada. Ama o da önemli bir Silikon Vadisi yatırımcısıdır bu arada. Bizim grubun da yatırımcılarından da. Ama hani bugüne kadarki işte toplam maliyeti 17 milyar dolar falan dediler buna. En azından bundan sonra satmayacağız dediler. O 200 bini bakalım ne kadarını kurtarabilecekler bu arada. Ben hepsini kurtarabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü ben kendim çaldırdığım bir Bitcoin'im olmuştu. O bir yani bir miktar Bitcoin olmuştu. O Bitcoin'u sonra ben hatta bulmak için özel dedektiflerle falan çalışmaya çalıştım. İşte eski FBI'cılar falan filan. Çünkü hani öyle bir haber duydum. FBI bu konuda yardımcı oluyor falan diye bundan yaklaşık bir sene önce falan. Ama ortaya çıktı ki hani benim o konuştuklarım bana şey dediler, yani biz hani o ümidini kes, biz şey yaptığımız zaman, bulduğumuz zaman direkt hani boşluğa atıyorduk falan diyorlardı. Çünkü ben biraz hani hep şey açıklamalarına güvenerek öyle bir araştırmaya başlamıştım. Hani Bitcoin'i çalınanlara ve bunu FBI'ye report edenlere zamanında FBI kendi hani zamanında bulduğu Bitcoin'lerden, bu işte Silk Coin'den falan kompanse edecek diye bir haber okumuştum. Biraz ona güvenerek şey yapmıştım ama bana işte bu şekilde geri dönüşler oldu. Onun üzerine ben de bir süre sonra zaten uğraşmayı kestim. Ama böyle bir durum var.
Dolayısıyla hani ben o 200 bin, o önümüzdeki günlerde öyle bir skandal haber duyabiliriz. Yani 200 bin sadece ufak bir kısmını bulabilirler. Yani orada çok büyük bu arada corruption, yozlaşma da olabilir. Hani bakalım, umarım istedikleri rakamı yani maksimum seviyede hepsini bulurlar. Çünkü yani bunun böyle ortada çalınıp çırpmaması iyi olmaz tabii ki. Ama olursa önemli bir rezerv olacak. Bir diğer önemli bu haberdeki komponent bunun sadece bir Bitcoin rezervi olması. Çünkü biliyorsunuz bir ara Cardano'da olacak, Ripple'da olacak, yok efendim Solana'da olacak, Ethereum'da olacak falan konuşuluyordu. O konuda yani onlar olmayacak. Ama şu ortaya çıktı. Yani diğer asetlerin de hani Amerika'nın elinde olduğu o Silkcoin vesaire gibi bazı operasyonlar sonucunda ve bunların hani bir kısmını da gene bir değerlendireceklerini söylediler. Yani ya onları satıp Bitcoin'e çevirecekler ya da onlar için ayrı bir rezerv oluşturacaklar benim anladığım kadarıyla. Benim öngörüm şu. Ciddi bir Bitcoin rezervi olacak. Bitcoin almayacaklar, satın almayacaklardır. Nakit basıp veya bonoyla, bond satıp. Ama mevcut Bitcoin'lerini bir güzel bir çerçeve oturtacaklar. Artı muhtemelen bir ufak bir şey de olacaktır bence. Ethereum, Solana gibi temel kriptolarla bir ufak bir rezervde devlet yapabilir bence. Orada tabii büyük ihtimalle Ethereum'un, onun bunun devlete bunları hediye etmesi beklenecek. Çünkü aksi takdirde girmez Amerika. Bir de işte diğer devletler de bu işe girecek mi? O önemli. Bu arada Michael Saylor da şey demiş, bence olması gereken işte Amerika'nın Bitcoin rezervinin %5 ile %25'i arası bir miktarı. Yani söylemek istediği işte 1 milyonla 5 milyon arası bir Bitcoin biriktirmesi. Ve hani bunu yavaş yavaş 2045 yılına kadar yapması demiş. Bilmiyorum. Göreceğiz. Yani aslında evet, mantıklı bence bir strateji. Michael Saylor da öyle bir yorum yaptı. Onun dışında da bakıyorum bu konuyla ilgili önemli bir şey var mı? Kaçırdığımız bir şey var mı? Yani güzel bir adım. Umarım diğer devletler de bunu takip eder. Bence federal işte bir dünyaya doğru gidiyoruz yani aslında. Hani altın rezerv şeyinden çıkıp olay buna doğru kayacak. Bunun ilk adımları atıldı bence.
Trump'ın döneminde de iyice bu konuda ilerleme kaydedeceğiz bence gibi geliyor. Yani bu piyasa dediğim gibi bununla ilgili çok önemli bir şey yapmamış olsa da bence güzel bir haber. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Bence çok güzel yaptılar bu arada. Yani işin içinde diğer tokenların olmaması güzel. Beğendiğim bir hareket. Artı sadece Bitcoin olması, rezerv diye durulması güzel. Bir de şu güzel. Almayacak olmaları da güzel bence. Budget neutral yöntemler bulacağız dediler. Yani bu yani bütçeyi yani vergi mükelleflerinin cebinden para çıkmayacak Bitcoin alırken demek istiyorlar. Yani ya mevcut asetler çevrilecek ki burada umarım altın yoktur. Altın çevirmelerini önermem. Bence o mantıklı olmaz ama başka şekillerde tahmin ediyorum başka başka asetlere ellerindeki saçma sapan likit olmayan onları yavaş yavaş bu şekilde likide ettireceklerini tahmin ediyorum. Göreceğiz önümüzdeki günlerde. Ama bu önemli bir açıklamaydı. Bence Bitcoin'i stabilleştirecek ve kriptoyu bütün dünyada daha da önemli bir yere getirecektir. O yüzden mutlu olun. Kendinize iyi bakın.